Esas beni etkileyen İkinci Dünya Savaşı'dır. Biz İkinci Dünya Savaşı'nı, yani benim kuşağım çok yoğun olarak yaşadık. Özellikle de Alman Nazizmi ve İtalyan faşizmi Türkiye'deki zannediyorum birçok solcu genci sosyalizme doğru veyahut da çözüm aramaya doğru, politikayla ilgilenmeye doğru götüren bir etken.
Hı hı.
En çok ondan etkilendim diyebilirim.
Doğru. Yani siz yine yaşamınız boyunca tanıdığınız kişilerden biz devam edelim.
Tabii onları şimdi tabii ilk önce Şefik Hüsnü'yü, Reşat Fuat'ı, tabii bu arada Mihri Belli'yi saymam lazım. Şevki Akşit'i saymam lazım. Nuran Bozer, Sevinç Tanık, yani bu gibi. Bunlar daha çok parti arkadaşlarım tabii.
Burada Ayşenur Zarakolu da var tanıdıklarınızdan. Onu da anmadan geçmeyelim. En son yazınız da vardı üzerine.
Tabii, tabii. Evet.
Ben Ocak ayıydı sanırım okudum. Üzgünüz diye sonu bitiyordu yazınızın.
Evet. Evet.
Siz aslında bu anlamda anılar kadını olarak da biz tanımlıyoruz sizi.
Evet, Ayşenur'u tanımaktan hakikaten çok hoşnutum.
Öyle de tanımlanabilirsiniz.
Yani çok seviniyorum onu tanımış olmaktan. Çünkü hakikaten çok takdir ettiğim, çok cesur bir kadındı. Çok direkt bir kadındı. Hiç de umut şey vermiyordu, pardon, şüphe vermiyordu. Daha çok atlatacak bu işi gibi geliyordu bana. Benim için sürpriz oldu ölümü. Hakikaten üzgünüm. Çok üzgünüm. Büyük bir kayıptır.
46'lı yıllara gidelim isterseniz.
Evet.
Yüksek Tahsil Gençlik Birimindeydiniz.
Tahsil Gençlik Birliği.
Oranın birliğinin üyesiydiniz değil mi?
Evet, evet.
O dönemde de Sosyalist Parti, yine Türkiye İşçi Köylü Partisi'nin kapandığı ve sizin de ilk tutuklanma döneminizdi.
Evet, evet. De büyük bir tutuklama oldu. Sendikacıları, partileri hepsini falan topladılar. Beni de gelip dersten, Cerrahpaşa'da cerrahi amfisinden alıp götürdüler. Nereye gittiğimi de birdenbire pek anlamadım.
Ama ilk politik yaşamınız orada başlamadı değil mi? Onun öncesinde de var.
Hayır, gayet tabii, gayet tabii.
Oraya biraz
Zaten işte o zamanki gençlerin şeyde, gösteride, birbirini etkilemede, olaylara katılmada vesaire o şekildeydi o zaman. Çevrenizde, bizim zamanımızda üniversitede böyle çevreyi etkilemek tabii önemliydi çünkü çok azdık. Çevreyi etkilemek şeklinde politik faaliyet oluyordu. İşte aynı kafadar olanlarla buluşmalar yapılıyordu vesaire. Zaten de Gençlik Birliği'nin eylemlerine katılmak oluyordu. Mesela işte anma günleri falan. Mesela Tevfik Fikret'in ölüm yıl dönümünde ben konuşmuştum falan filan, öyle bir şeyler.
Paris'e geçme de o döneme mi denk geliyordu?
Ay şeyi bitirdikten sonra, üniversiteyi bitirip doktor olduktan sonra
Hı hı.
Annem çok istedi kızı büyük doktor olsun, <laughs> dışarılarda okusun diye. Haklıydı kadıncağız da. O çok istedi. Ben istemiyordum yani ihtisas yaptıktan sonra gideyim istiyordum. Sonra parti hayatında da şeydim biraz daha yeniydim.
Siz parti görevlendirmesi olarak çıktınız ama değil mi Paris'e? Yani hatta orada bir dergi çalışmanız vardı sanırım.
Hayır şeydi tabii de orada dışarıda var da şimdi partiyle temasım vardı da dışarı giderken özel bir görev aldım. Yani Fransa'ya gidiyorum nasıl olsa diye Fransa'da temsilcilik görevi aldım.
Hı hı.
Yani o yüzden Türkiye'de kalsaydım başka bir görev alacaktım tabii. Fransa'ya zaten gidiyorum çünkü ailemin parasıyla gittim.
Hı hı.
Şey olarak değil, profesyonel dev, yani politikacı olarak değil.
Burada Nazım Usta'yı da anmadan geçmeyelim. Büyük üstadımızla da orada tanıştınız değil mi?
Tabii evet, Nazım'la orada tanıştım çünkü ben gittiğim zaman Nazım henüz dışarı çıkmadı. İşte bizim ileri gençler işte gösteri yapıyorlardı. Ünlü bir çiçek balası olayı vardır. Duymuşsunuzdur herhalde Nazım'ın serbest bırakılması için.
Berlin'de, İstanbul'daki.
Hayır, İstanbul'da da bizim dernekli arkadaşlar onları işte bayağı hırpaladılar falan filan o zaman. Neyse Nazım çıktı sonunda da o sıralarda 50'li yıllarda sosyalist ülkelerinden her birinde sırasıyla yer almak üzere gençlik festivalleri yapılırdı. Ben Paris'teyken bizim grubumuzda o yıl yani 51 yılında Berlin'de yapılan Gençlik Festivali'ne katıldık.
Hı.
Nazım da hapisten yeni, Türkiye'den yeni çıkmış dünya çapında bir şair olarak oranın baş misafiriydi, şeref misafiriydi. O vesileyle Nazım'la şeyde birkaç gün beraberliğimiz oldu. Festival 15 gün sürmüştü. Tabii Nazım omuzlardan omuzlara dolaşıyordu. Her zaman bizimle beraber değildi ama gene de epey beraberliğimiz oldu. Nazım'ın benim yaşamımda başka bir önemli yeri de var tabii. Benim Türkiye'ye gelmemi ve bazı temaslarda bulunmamı isteyen Nazım'dı. Yani Nazım'dan aldığım görevle ben Türkiye'ye gelmiştim. Geldikten sonra işte Türkiye'de birçok terslikler oldu falan filan. Çıkamadım tekrar. Yani Paris'e tekrar dönemedim. <laughs> Sansaryan Han'ın 5-6. Katında Emniyet Müdürlüğü'ne gittim. Ondan sonra işte hapisti falan filan. 5 seneyi aşkın bir zaman, 6 seneye yaklaşan bir süre bir maceramız oldu öyle.
Hı hı. Biz biraz daha 57'li dönemlere gelelim. Yani sizin cezaevinden çıkma dönemleriniz ve Mihri Belli Usta'yla da bir evlilik süreci sanırım.
Hı. Evet. Hı.
Resmi evlilik ilk 57'de oluyor değil mi?
Evet. Şimdi 53 yılında ben de öbür siyasi hücreler tarafına taşındım, götürüldükten sonra Mihri Belli ile şey yazmaya, pusula birbirimize alıp vermeye başlamıştık.
Onun öncesinde tanışmıyorsunuz.
Tanışmıyorduk. Tabii ben biliyordum onu ama bilmiyorum, Mihri Belli de öyle ismen bizim partide Sevim Tarı diye bir kızcağız var diye biliyordu herhalde. Ama ben Mihri Belli tabii biliyordum. Hocalarımızdan biri sayılıyordu tabii. De öyle yazışırken falan filan iş erkek milletini bilirsiniz değil mi? <laughs> Muhabbete dönüştü. Sonra da işte hapishanede ilk defa karşılaştık. Yani genel açık görüş hapishanesine geçtiğimiz zaman Harbiye askeri cezaevine orada karşılaştık. Bir süre ziyaret de yaptık falan filan. Sonra erkek arkadaşlar, yani mahkumiyet kesinleştikten sonra erkek arkadaşları Adana'ya gönderdiler. Mihri Belli başka bir hakaret davasıyla falan şeye gelmişti. Sultanahmet'e getirilmişti. Ben İstanbul'dayım tabii. Ben çıkmıştım o zaman.
Hı hı.
Görüşemiyorduk. Soyadlarımız aynı olmadığı için. Zorunlu olarak hapishane evliliği yaptık. Tabii benim soyadım o zaman Tarılı'yı bıraktık, belli olduk. Ondan sonra da ziyaret yapmaya başladık. O zamanki Mihri Belli ile bugünkü Mihri Belli arasında çok fark var. Ben şaka tabii. Ona bak seni bile adam ettim falan diyor. Ama tabii doğru. Ben aslında Mihri Belli'den çok şey öğrendim. Yani tartsak o mu benden? O daha çok özel şeyler, ben daha çok politik şeyler öğrendim <laughs> diyorum. Bilmiyorum tabii, bu benim hükmümle olmaz. Mihri Belli belki de benim tanıdığım erkekler arasında kadın erkek eşitliğini en iyi kavrayanlardan biridir. Biridir ama yeterli midir orasını <laughs> bilmiyorum. Çünkü erkek millete hemen bakarsanız hiç olmadık yerde bir laf söyler, al bakalım bu falso işte şimdi der diyorum ben kendime. Bak şimdi bu laf olmadı. <laughs>